Merhaba arkadaşlar, bugün Bus Simulator'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben sizin için biraz geliştirmeler yaptım. Mesela bu otobüsü aldım. Üstüne terminal biraz geliştirdim. Şöyle göstereyim. Şunlar biraz gelişti. Bir de Almanya'da artık yerimiz var. Yani geliştirmeler bu kadardı. Şimdi Almanya'da bir sefer yapalım. Hemen seferler. Almanya tamam, bilet fiyatları şöyle 90 diyelim, onayla. Saat tamam ya, saat iyi. Hemen bir su. Dur, su olmasın. Sosis. Bir ekmek midir nedir? Kola, simit. Bir de çorba, tamam. Hemen başlayalım. Ha, bir de bir tane adam aldım. Genel anlamda yollamıyorum ama hemen vereyim alalım. Ben sizin için burayı durduruyorum. Toplam 49 bilet sattık. Şimdi başlayalım. 4,5 bin lira kazanacağız. Bakalım Almanya'da nasıl olacak. Hadi. Heh. İç kamerayı tercih ediyorum ben artık. Hemen şöyle ayarlarımızı yapalım. Şimdiden açıverelim ya. Tamamdır. Hemen şu terminale gidip şu dayıları bir alıverelim biz. Almanya'da yani aynı şey gibi. Türkiye gibi. Hiçbir fark yok. İnsan biraz değiştirir be. Ne bileyim yani. Ama gene iyi ya en azından.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir.
Ben kullanacağım şimdi, sen niye kapıyorsun beni ya?
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Ya sen.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Zıks iki olacaklar işte. Ben şöyle şuraya da atlayalım. Zaten 49 yolcu var.
Rota oluşturuldu.
Almanya'da olunca biraz da biletlerin azalması. Mantık açısından doğru yani. Kapa. Mis. Her yeri açık açık görüyoruz böyle. Çok güzel oldu. Bir de şu hız sınırlamasının arasını kullanıyorum. Şöyle hemen. Tamam, şuradan dönüp hemen geçeriz.
Sola dönün.
Biri yok, tamam. Yani burada papatya ne arıyor Almanya'da, Allah rızası için ya. Akıl ve rizah var yani ya. Almanya'da papatya.
Düz devam edin.
Burası da Almanların olduğu mekan. Allah'tan buraları iyi kurtarmışlar. Power Power yazıyor. Power bu arada İngilizce. Sen biraz Almanca bakar Allah rızası için ya. Yani bir insan bu buraya çarpıyor muyuz?
Çarpmıyormuşuz. Almanya'da sefer yapmak da başka bir duygu ha. Şurada duraklama yeri vardır inşallah. Aynen duraklama yeri var. Hop. Şöyle hemen şurada duralım. Oo, çok. Bu kadar hızlı gireceğimizi tahmin etmemiştim. Neyse şimdi gönüllerini toplarım ben. Araç biraz daha konforlu olsa iyi olurdu, Allah Allah. Yerinde bak. Aracın konforu 2 lan 2 zaten 3 var toplam. Şükredin lan 90 lira istediğimize. Konfordan daha fazla da isteyebilirim. Yerinde bak ya. Böyle oldu arkadaşlar.
Sayın konuklarımız, kaptanınız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Şimdi Best of Sürme'ye Genelde Best of Sürme'ye gidiyorlar bu Çünkü burası Almanya ama Domino'ya giderler.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Evet, Domino. Kapıyı kapatsam ne olur kapıyı?
Sayın konuklarımız, otobüsümüz 5 dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Alamıyorum. Açacağım ya.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Gürültü var. Şu aynayı da açalım, hop. Şunu kapat. Radyo açayım mı? Açmayayım ya. Radyo kötü oluyor. Yani video içerisinde açmak sıkıcı oluyor. Yani muhabbet. Size muhabbet verken. Dur dayı dur. Ne yapıyorsun? Bazı böyle salaklar oluyor. Bilerek sana çarpıyor. Bir şey demiyorsun ama sinirleniyor. Burası oyunun ilk güncellemeden halinde böyle bir köprü vardı. Deniz yoktu, yerine böyle bir şey vardı. İstanbul'dan böyle Tekirdağ'dan Kocaeli'ye gidiyorsun. Böyle bir köprüyle karşılaşıyordun. Çok saçma geliyordu ama böyle bir şey vardı. Yani onun yerine şimdiki hali bence daha iyi. En azından bir köprü var yani. En azından. Hani bunu hiç mi akıl etmediler bilmiyorum. Dur hemşerim. Nasıl döndü lan öyle?
Sola dönün.
Şu el animasyonu iğrenç bak şimdi. Belirli yere gelince çok komiğinize geliyor. Bak. Eli kaldırıyor bir anda. Eli kaldırıp indiriyor. Çok saçma.
Dikkatinizi çektiyse ciddiyim saçma. Aa, şu varmış lan. Tamamdır, otomatik. Yaz babam ya, sadece sür. Bir de ikram yapıştıralım.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Ne oldu lan?
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Görebilen var mı ne oldu?
Afiyet olsun.
Ne oldu orada? Ne oldu oğlum orada? Allah Allah. Biri arkadan geldi çarptı galiba. Ya bir de bize kilitlediler. Hala bir arkadan bize çarpışıyor. Bakalım. Tamam. Böyle bir şey. Hasar varmış lan. Bu hasar olayı yani çok kullanışlı bir şey olduğunu söyleyemeyeceğim. Şimdi yine tekerimiz mi patlayacak? Bir ara buraya geldiydim öncesinde. Tekerim patladı dedi bana. Bundan bir önceki seferde bir kere buraya gelmiştim. Bir anda benim neden ama bir anda sebebini anlamadım bir şekilde teker patladı. Yani ne amaçla koydular bilmiyorum. Sonra oraya seç için herhalde. Yani bilmiyorum. Tekerim patladı dedi. Oraya gittik. Yoksa patlak patlak 60'ın üzerine geçemiyordunuz. O çok kötü oluyordu. Burada bunu kapalı yapalım. Bir de şuraya dönersek hoş olacak. Heh. Buradan ben onları sollarım. Mesela aynen solluyoruz. Şuradan olursa sağlayacağız. Yani şöyle sollayalım şunları. Sollama time. Çarpacağım. Çarptım. Bir ikram yapıştır, gönüllerini toplarız. Yani. Tamam. Bir kazada bir ikram.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Güzel. Wow.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Tarihin en saçma şeyler olabilir bu.
Afiyet olsun.
La dur. Ben nereye gitsem orası tıkanıyor yani siz. Yo, ben nereye gitsem orası açılıyor. Burası tıkanıyor şimdi. Tamam o zaman. Ben nereye gitsem orası açılacak. Bu iyi bir haber. Hemen şunu da açık yapalım o zaman. Hop. Şöyle. Direksiyon mu kullansam acaba ya? Neyse. Şöyle aradan girelim. Şuradan da bir ara. Of. Makas babam makas. Bu makas olmuyor ama.
Yapacak bir şey yok. <clears throat> Yeni videolarla alakalı şunu söyleyebiliriz. Max Payne 2 çekilecek kesin olarak. Boş vaktim olursa Max Payne 2 çekeceğim. Zaten oyunu her yerinden biliyorum. Max Payne 2 taş gibi oyun ya. Bir beni sarmıyor ya. Çok bana eski geliyor. 2 biraz daha böyle mekanikleri iyi, daha iyi. O yüzden 2 daha çok seviyorum. Yani 1'i oynamadım ama 2 daha iyi. Puanlarına bakarsanız puanlar birinin puanı daha iyidir. Çünkü bir her şeyi ilk yaptığı için. İkincide şöyle bir şey var. Oyun çok değiştirilmediğinden 2'nin puanları muhtemelen o yüzden daha düşük. Yani öyle. PES videosu gelecek. Ondan sonra Brawl Stars videosu gelecek. Arkadaşımla oynadığım bir video attık öyle. Yani atacağız daha doğrusu. Öyle olacak. Çektik. Atması kaldı. Biraz sıkıntılı bir dönemde olduğum için, amcam vefat ettiği için videolar biraz geç gelebilir. Bunları çektiğimde mesela şu an tarih ne? 12 Mart olması lazım. Bir daha bakayım ben. 13 Mart. Yani ben PES'i 11 Mart'ta mı ne çektim. Ama muhtemelen hepsi aynı anda üst üste gelecektir. Yapacak bir şey yok. Hemen şöyle biz şurada bir mola verelim. Mount & Blade de gelecek. Sevdiğimiz bak. Şu el abi çok sıkıntı. Bak o ne yapıyorsun dayı sen? Bak. Yapıyor. El kalkıyor iniyor. Yani çok saçma olmuş o ya. Şu kamerasını değiştirme olayı da. Yani kabul ediver işte. Yani ne olacak? Sanki etrafta kaç kişi var? Grafikler de ultra'da. Böyle ekran kaydı yapınca oluyor.
Sayın konuklarımız, kaptanınız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Oğlum ben niye açtım ya? Gene bagaj açtım bak.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Almanya'da ilk seferde başlatırız muhtemelen. Almanya. Almanya. Bu arada Almanya ile Türkiye arasında çok büyük fark olmadığını hani onu hiç bakmayarak bir anlayabilirsiniz.
Sayın konuklarımız, otobüsünüz 5 dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
O derece bir fark azlığı var.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
120 kilometre kalmış, hemen aracımızı değiştirelim. Kamerası daha güzel. Euro Truck Simulator'ında bu kamerası kullanılıyor. Euro Truck'ın aslında çok büyük boyutu oluyor tırların. O yüzden muhtemelen bu kamerası kullanmayı tercih ediliyor. Herhalde öyle. İkinci kamera açı denedim, bana çok kötü geldi. Belki de kameranın dandik. Ama yani yapacağınız iş yani ya. Reis bu nedir ya?
Mesela %100 arttı. Dur dur dur. Sabırla. Hı. Tamam. Heh. İkramda yapıştırırız ya belki. Zaten tek sefer. Ha, iyi. Almanya. Ha bir şuraya bari doldururum Berlin'e falan gidiyor diye. Yani çok kötü gözüküyor. Boş. O zaman niye o tabela orada durdu diye insan düşünmeden edemiyor.
Sağdan çıkın.
Sağdan çıkın. Tam çıkarız. Sıkıntı yok. Kaza yapacağız kesin. Alman polisiydi lan o. Alman polisleri biraz da değişik o anlamda en azından. Biraz mutlu etti insanı. Bir de oyun şu grafiklerini biraz daha güzelleştiremedi reisler. Ya da en azından bir içerik koyun. Bu ne lan böyle? Almanya full ağaçlık bir yer mi? Türkiye mi lan bu? Türkiye'de ağaçlık değil aslında her yerde. Yani böyle yollar. Otobüs böyle yollardan gitmez ki bir reis. Doldur şunu bir 2 GB yap. Yap anasını satayım ya. Lux Games yani yapma etme. Bir de bu köprü ne lan böyle? Hiç mi tasarımını düşünmediniz? Ciddiyim, hiç tasarımını düşünmemişler. Şu ikramı ben kendim veririm.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Sıkıntı yok. Kendim ikram veririm lan.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız.
Şöyle park edip bitirelim. Bir sıkıntı oldu, o yüzden şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkada ses geldi, özür dilerim. Kapı açıldıydı. Malum dediğim gibi köydeyiz, o yüzden kapılar gıcır diyor, sesi gelmiş olabilir. Evet, bir de son olarak artık şu yolcuları bırakıp videoyu bitireceğim.
Sağa dönün. Varış noktasına ulaştınız.
Du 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 du. Hadi yürü. Hadi son yolcu. Bir dakika, bu kamera bir sinirler be. Her şey anlarım. Dur dur, tamam tamam dur. Benim hatam, tamam. Reis pardon. Sen de biraz önünde. Şu kadın. Kadın ezecektim. Ezilmiyor kadınlar. Ezecektim ben onu. Ezmek istiyorum. Nerede kadın? Birinci. Evet, çok yanlış yerde de saptık. Tamam tamam. O kadını ezmeye uğraşmayacağım.
Hı. Hadi hadi. Ezdim galiba. Yok, ezememişim. Kadın orada dolanıp duruyor. Manyak kadın.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Ha. Ya bu kadar rahat seyahat etmek.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı
Son kaza yapıp ikram var adamları kurtardı. Vallahi ya. Bakalım bonus ne kadar istiyor? Reklam yerine dönmek zorunda kaldı.
özellikler dileriz.
Bonus 9000 falan verdi. Bakalım şöyle hemen. Eğer bir şey alınabilecek olsa hemen alıp kaparım videoyu. Şöyle bir hemen gelelim ana menümüze. Evet, 76 binimiz var. Bugün de burada bitirelim arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.